Arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyorum. Mnicraft. Tabii şu an tuşlar garip gelebilir, şu tuş. Eğilme tuşu. Arkadaşlar. Çünkü Minecraft nedense güncelleme şöyle. Ne benim neden vurduğumda arkadaşlara baksanıza. Kolum kopuyor. İlerleyen önertin ondan onun hazmatlarını giyiyorum. Bugün yeni bir şey yapıyorum arkadaşlar. Yeni serimiz. Zaten seri dedim bir bölüm sürüyor. Ama bunu bir bölüm sürdürmeyeceğim. Master İbo gibi diyorum da sürmüyor zaten. Master İbo gibi böyle şeyler yapacağım. Ben ilk önce Squid Game yapmak istiyorum. Her zaman bu fikri söylüyorum. Ondan sonra yapmaktan vazgeçiyorum ama. Alt kata oyuncuların giyineceği alt kata ne yapsam? Onlar burada alt katlarda şöyle kalacak mesela yaptığım hayatında. Orada olacak oyuncular indirecek oradan aşağı. Oyuncular mesela orada oynayacak. Fikir nasıl arkadaşlar? Bence makuldü. Brok'u aramayayım zaten yarım saattir. Brokları aldım. Tabi burası benim olacağım yer. Nedense buraya, burayı bir de oy gardiyanları bayağı gardiyan koyacağım yani. Arkadaşlar merak etmeyin. Kimse kırmızı dokunamayacak. Zaten kırmızı dokunmak istemezlerdi yani. Mecazi anlamda söyledim ha. Bize dokunamayacaklar. O anlamda erkekler. Şimdi bana De televizyon yapacağım. Televizyon. Televizyon. Televi Hay benim dilime. Ya televizyon ne? Televizyon. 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 Ben ne diyorum? Burada da zıplama tuşu çarpılıyor. Senin en güzel duracağın yer biri. Ben gardiyanımda neden frontman olmak istiyorum? Ben de normal gardiyan gibi durayım ama ben onlardan üstünüm. Kareyim. Ama kare gardiyan da var. Ama ben front kareyim yani. Master of Master ya? Master Officer gibi bir şey olacağım. Yosun hey. Yosun adam. Buradan git. Yoksa ağzına çakarım. Birazcık büyük yapmak lazım olacak galiba burayı. Bunlar ne yapıyor lan? Bunu şekilli yer mi yapıyor dersiniz? Hmm. Hayır arkada arkalarım. Yapmıyoruz. Buraya televizyon. Ve en gerçekçi alanı ne olacak söyleyeyim mi? Burada e televizyonu ne yapacaksın? Görsel öyle mi olacak duracak? Dersiniz. Yanlış düşünürsünüz. Buraya bir oyuncu koyacağım. Bir iki tane. E, burada oyuncu ne yapacak? Hapishane gibi bir şey mi olacak lan burası? Direkt hapishane yap işte, orada tut dersiniz. Yanlış. Bakın arkadaşlar. Burası televizyonun içi olacak. Frontman'in denatini izlemek için Frontman diyorum da yani Frontman'ı izlemek için büyük yerim var mıydı? Neyse işte. Vardı galiba. Evet, büyük ekranlar vardı. Kameradan izliyordu. Onun gibi burası da oyuncuları izlediği yer. Televizyon dediğim için özür dilerim. Bu benim mallığımdı.
Bu kapağını neden açık bırakıyorsun Alkan?
Arkadaşlar hemen şöyle neyse. Boş konuşmayalım. Bir de sabah yapalım. Zaten örümcek de geçmiş. Beyni gitmiş galiba. Mevlana yapıp duruyor.
Mesnevi'den ders aldım. Oğlum Mevlana gibi. Mesnevi'den ders aldı. Frontman parayı buldu işte. Frontman parayı buldu diye bir şey yok. Ben ne diyorum, zaten frontman zengin. Oranın yapılışı kaç milyar katrilyon, on trilyon lira. Adam zaten ödül olarak kırk beş bin nokta altı milyar won veriyor. İçte birazcık karanlık. Ama mesela ben, ben frontman olmasaydım, başkası olsaydı ben burada duracaktım mesela. Oyuncu, oyuncu olacaktı, ben ona burada kızacaktım ya da izleyecektim. Mesela bu da frontman'e göre televizyon gibi bir şey olacaktı. Tabi oyuncuları nereden bulacaksın dediğin senin onlar bende her zaman var. Dur. Çekil. Bir arkadaşını öldüreceğim kopyanı. İki tane aynı kişiden olmaz bak. Olmaz. Ben sevmiyorum. Şu an frontman'la aynı yerdeyiz. Beni frontman olarak görmeyebilirsiniz. Ben bana benzemiyorum ama o benzeyeceğim. Nasıl benzeyeceğim diyorsanız ben de bilmiyorum artık. Kafamdan attım, merak etmeyin. Zaten bombam, bombam da var. İstersem alabilirim. Şurada da bir şu yani Naruto değil, gir. Gir gir gir. Bunlar böyle bir kişi mi var lan? Bunlar şöyle düşünün arkadaşlar. Bunlar abi üç yüz otuz üç, bu da iki yüz yirmi iki gibi düşünün. Senin numaran kaç? Ya numaranı göremiyoruz. Ağzına tüküreyim. Ben nasıl kıyafet tasarlamışım oğlum ya? Tamam. Sen bir yüz on bir, yüz on bir bir şeyler yazar işte. Hayatından en pişman olanlar bu. Hayatları en kötü olanlar. Adamlar film gibi izleniyor.
Buraya o bloktan koymadım çünkü düzeni bozardı. Birazcık saçma olduğunu düşünebilirsiniz. Fro koskoca frontman'ın odası neden taştan lan? Bu mal mı? Neden böyle yapıyor? Tabi diyebilirsiniz. Diyebilirsiniz. Güzel durduğu için güzel. Fark etmez zaten. Frontman frontman'dir, ne yapacağız? Blok fro frontman'i fark etme. Ayağına bastığı bir blok varsa sıkıntı yok. Mesela burada izlediğim üç yüz otuz üç yirmi iki yüz yirmi iki neler yaptıklarını izliyorum. Eğer kötü bir şey yaparsalar mesela gideceğim on iki yüz üç yüz otuz üç iki yüz yirmi iki sizin planlarınızı duydum. İsyan çıkartacağınız. Her yerde kameralar var. Ne duyduğunuzu konuştuğunuzu biliyorum. Sizi öldüreceğim. Mesela on iki yüz yirmi iki elendi. Gabi. Gabi ne? Gabi. Şüpheli. Şöyle. Her yere taştan yaptın. Burayı neden bu bloktan yapalım? Sinir oldum ben. Farklı bloktan yapın diyebilirsin. Sakin ol arkadaşlar. Tepeye ba- baktığında yapıyı yani bozmayalım. Bir insan tepeden baktığında burayı taştan yiyor. Yani? Görsün yani. O kadar frontman izliyoruz. Nedense gönlü fakir bir frontmaniz. Frontmaniz yanlış. Frontman'im. İnsan bir ışık mışık koymak gelir aklına. Daha şimdi geldi aklıma.
Şimdi kılıcı alırım, içeriye girelim. Yazılar da değişmiş. Ben de modumda değildir değil mi? Dur, giremedim zamanınca. Yapamadığım bir yer kaldı mı? Kalmadı. Burada frontman eşyalarını koyacak. Gizli eşyalar olacak. iki yüz yirmi iki üç yüz otuz üç ne konuşuyorlar? Bakışıyorlar. Dilini ke unuttular galiba. Kameramın karım bir de gitmişler kameranın dibinde konuşuyorlar. Mallar. Mesela burada milyonlarca elmas. Mani mani girin girin. Tabi elmas yine zümrüt koyacağım. Zümrüt. Money money girin girin kazaki. Money money girin girin money zai. Televizyonu koydum. Siyahlı kesilecekti bana. En üstte koyuyorum. En üst niye açılmıyor? He. Şöyle koyalım. Tabi bu kadar zümrütü zümrütü için her amele fakir köylü girer. Zırh askısını koydum. Bir de frontman maskesi olarak bunu kullanacağım.
Atalım şu gereksiz. Kullanmayacağım. Boşuna duran. Rezil hüsran eşyaları atın. Yerine kullanacağım eşyalar gelsin. Hop. Tam da yetti. Vallahi evi, evi basan basmıştı. Evi bastıysan, buraya geldiysen harbi basmış oluyorsun. Paranın karşılığını da alıyorsun yani. Bir de şuraya tabela koyacağım şimdi arkadaşlar. Frontman'in zırhı. Olmaz ya. Kıyafeti diyelim biz. Frontman'in kıyafetini levha ile yazacağız. Sil hemen levha. Şöyle şundan kullanayım. Şöyle yazıya da dikkat ediyoruz bak. Zırh. Parantez içinde izinsiz dokunma. İzinsiz dokunma. Frontman'in zırhı. İzinsiz dokunma. Tamam, Frontman'in zırhını da zırhı iyi ki buraya kopyalayıp koymuştum. Tralera tralero. Tralero. Tralero'nun tralerası. Tap da bir da bir dap dap.
İnşallah hiçbir hain izinsiz dokunmaz. Benim. Benim eşyam. Çünkü dokunmayı kimse düşünmez. Dur kıralım önce kapıyı. Ondan sonra şuraya da şundan koyalım. Şuraya kapı koyalım. Şuraya şöyle kapatalım. Burada zırh olduğunu kimse bilmesin. Şimdi önemli olan şuna bastığımızda açılıyor mu açılıyor. Burada frontman'in zırhı izinsiz dokunma yaz. Yazıyor mu yazıyor. Kıyafeti giyebiliyor muyuz? Giyebiliyoruz. Çıkabiliyor muyuz? Çıkabiliyoruz, tamam. Bu bölümde yapacağımızı yaptık. Arkadaşlar bir dahaki bölümde görüşürüz. Bye bye dostlar.